Hiçbir demokratik ülkede bir partinin %40, %50 oy aldığını görüyor musunuz? Avrupa'daki bütün ülkelere bakın. Bir partinin yüksek oy alması ülkenin demokratik eşit rekabet koşullarının ortadan kalkmış olmasına bağlıdır. Şimdi bir tahlil edelim. Medya ağırlıklı olarak iktidarın elinde. TRT en büyük güç. Türkiye'nin her tarafında sizin bile ulaşamadığınız yerlerde karasal köylere varıncaya kadar yayın yapıyor. Her eve girebiliyor.
Tabii, tabii.
Ve birçok kanalı var. Bangır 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 tek yanlı yayın yapıyor. Böyle bir medya gücü var. İkincisi, haberlere yayın yasağı geliyor. Yani siyasi rekabet açısından hükümetin işine gelmeyen, kendi yaptığı yanlışla ilgili bir haber yayınlandığı zaman tak ona yayın yasağı geliyor. Ertesi gün bakıyorum sosyal medyada, gazetelerde şu habere yayın yasağı gelmiştir diye yayınlanıyor. Bu sefer hemen arkasından yayın yasağı geldi demek de yasaktır diye tekrar bir yasak geliyor.
Yasaklı.
Yani bu kadar çok yayın ve konuşma yasağı varken bu iktidarın hangi yanlışını ben anlatacağım? Başka? Kim özgürce konuşabiliyor? Kim özgürce eleştirebiliyor? Mecliste öyle sert tartışmalar olurdu. Kıyasıya muhalefet iktidarı eleştirirdi. Ve iktidar bu eleştirilerden dolayı da kızgınlık da duymazdı. Dinlerdi. Bir yanlışı varsa düzeltmeye çalışırdı.
Artık kulakları kapatıyor mu eleştirilere iktidar?
Şimdi yapamıyorsunuz. Siyasetçilere de sürekli cezalar yağıyor, davalar açılıyor. Hakkımda 3 dava var. 13 yıl hapsim talep ediliyor. Siyasi söylediğim sözlerden dolayı. Hatta birini gösterdim iddianameyi bir AK Parti milletvekili arkadaşıma. Ya bak dedim, sırf susturmak için dava açıyorsunuz. Şu şeye bak, şu iddianameye. Okudu okudu. Ya dedi bunu ne diye açmışlar dedi, ben anlamadım dedi. Neresi eleştiri dedi. Veya hakaret. Medya elinde yayın yasakları yağmur gibi yağıyor. Sonra sizi konuşturmamak için baskı yapıyor. Özgür değilsiniz. Siyasetçi olarak da gazeteci olarak da özgür değilsiniz.
Peki eğer hal böyleyse 2023 seçimlerinde ne olacak?
Şimdi devletin imkanlarıyla seçim yapılıyor.
Bu 2023 seçimlerine nasıl yansıyacak?
Bu 2023 seçimlerine her...
Yani o zaman hani bir değişim beklenmesin mi?
Şimdi bunun da şeyi vardır, bir sınırı vardır.
Hı hı.
Ben bu sınırı aşıldığını düşünüyorum.
Aşıldığını mı düşünüyorsun?
Bunu da nereden çıkarıyorum? Şuradan çıkarıyorum. Bakın, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en düşük oy aldığı seçim 2009 seçimidir. %38 oy aldı. Bir önceki seçimden 10 puan, bir sonraki seçimden 11 puan daha düşük oydur 2009'daki yerel seçimler. Üstelik de 2009 seçimlerinden tam 2 ay önce Davos'ta Perez'e one minute demişti Erdoğan.
One minute, doğru.
One minute coşkusuyla propaganda yapmışlardı. Bu one minute coşkusuyla propaganda yaptıkları bu seçimde tarihlerinin en düşük oyunu aldılar. Ne vardı 2009'da? Kriz vardı.
Kriz vardı, evet.
Teğet geçen kriz.
Evet.
Teğet geçmişti, evet.
Teğet geçen kriz vardı. Şu andaki kriz ve ekonomik buhran 2009'la kıyaslanmayacak derecede ağırdır.
Cebe yansımış durumda.
Ağır. Ya ev kiraları fırlamış. İnanın ki eskaza kiradan çıkmak zorunda kalanların yaşayabileceği bir tek ev yok.
Asgari ücretli. Eşiyle birlikte çalışıyor. İki asgari ücret giriyor eve. Ya sokakta yaşayacaklar ya bir çadır bulacaklar. Orta sınıf diye bir şey kalmadı. Düşük gelir grupları perişan oldu. Yani düşünebiliyor musunuz? 2008'de bir Alman marka son model otomobilin fiyatı 48 bin lira. Şimdi o arabanın jantları 50 bin lira. Jantları sadece. Evet. Yani bu duruma gelmiş Türkiye. Araba almak imkansız, ev almak imkansız, tatile gitmek imkansız. Hele yurt dışında bir oğlu, kardeşi, yakını varsa bir göreyim de geleyim deme ihtimali yok. Bu bahsettiğim orta gelir grubu. Ya bu ülkenin düşük gelir grupları ne olacak? Ne olacak?
Evet, ve bunu sandığa yansıyacağını.